Sinan Oğan'ın açıklamaları vardı geçen haftalarda. Huawei ve Çin açıklamaları ileriye dönük. Şimdi şöyle, ben bunun gündemini aldım ama detayını almadım.
Hı hı.
<laughs> Böyle bir sıkıntı var ama.
Detayı almana gerek yok çünkü zaten ben onu 15-20 dakikalık bir Foşix Talk bölümü yaptım, anlattım Huawei'nin şeyini. Tamamen casusluk ve Türkiye'deki altyapının neredeyse %90'ı Huawei'de. Fiyatının çok altında ihalelere giriyor, rekabeti öldürüyor ve devlet tarafından işte sübvanse edildiği için Çin devleti tarafından, yani burada bir ticaret yok. Çin devleti bu adamları ucuza bir şekilde her yere sokup işte kredi falan da açıp altyapı yaptırıyor. Bundan dolayı da zaten Huawei'yi Batı dünyası şeyden dışladı. 5G şeyinden biliyorsun. Altyapısından dışladı. Senin burada işin yok kardeşim dedi. Ben hatta o şeyi de anlatıyorum videoda. CIA'den bir skandal ortaya çıkıyor. Biz bunu sonradan öğreniyoruz tabii. 2013 yıllarında falan olmuş. Biz bunu 2019-20'de falan öğrendik. Huawei skandalı. Bir de şaşırıyorduk niye bu kadar sert tepki veriyorlar Huawei diye. Meğerse bu tür olaylar yaşanmış veya işte Avustralya'da biliyorsun bir arka kapıdan backdoor açıp oradan verileri çekmeleri ki Avustralya inanılmaz muzdarip Çin'den. Çin sürekli baskılıyor, sürekli siber saldırı, yani terör estiriyor Avustralya için. Bunları pek biz şey yapmıyoruz, görmüyoruz Türkiye'den baktığın zaman ama Çin'in dış politikası gereği bizde bu mevzular etkiliyor ve ileriye dönük Çin'in şöyle bir doktrini var anlamanız için. Çin diyor ki ben iç işlerinize karışmıyorum. Yani sen katliam mı yapıyorsun, işte sen diktatör müsün, bilmem nesin, Batı'nın yaptığı gibi şartlara dayandırıyorlar ya mesela kredileri, şunları bunları falan. İşte efendim sizdeki insan hakları durumu ne falan gibisinden böyle şartları var. Batı'daki bu duruma girmiyor Çin. Ne olursan ol kardeşim diyor. Bana eğer diyor zamanında ödeyeceksen paranı, benim şartlarımı yerine getirebileceksen ben o sözüne bakarım senin diyor. Ve bundan dolayı da neredeyse işte Afrika'da ve Asya'da ne kadar işte totaliter devlet varsa Çin'le birlikte çalışıyor. Ama burada işte şey var. Borç tuzağı mevzusu var ki bunun örneklerini yine o videoda anlatmıştım. İşte Sri Lanka'da liman olayı falan vardı. Liman adamdan cart diyenden aldılar ödeyemedikleri zaman. El koydular. Afrika'da benzeri durumlar var. Bina ediyorlar 300 milyon dolara. Bakıyorlar ki Afrikalılar bina full böcekli. Yani bütün toplantıları vesaire meclis gibi bir yer öyle düşünün. Bütün toplantıları falan dinliyor adamlar. Velhasıl kelam. Yani Çin'in sıkıntısı bu. Adamlar çok <laughs> agresif bir şekilde hiç de utanmadan böyle saklanmadan istihbarat faaliyetleri yürütüyorlar. İşte siber espiyonaj diyorlar buna. Hatta Türkiye'de bazı bu konularda uzman kişiler, yine yer vermiştim Soner Çelik'ti galiba, uyarı yapmıştı şeylere, yetkili kişilere. Bu konu hakkında işte dikkatli olun diye ama Varank gidip yine Huawei'nin yeni tesisinde pozlar falan vermişti. Bu konuyu hiç ciddiye aldıkları yok. Çünkü onlar için önemli bir mevzu değil herhalde. Yani internet pek iplediklerini sanmıyorum bu espiyonaj olaylarını, faaliyetlerini. Sinan Oğan değindiği mevzu da bunun işte. Bunun üzerine değiniyor. Çin burada tehlikeli olduğunu, Huawei'nin özellikle tehlikeli olduğunu. Hatta o açıklamalarıyla eş zamanlı olarak TikTok skandalı da patladı biliyorsun. Batı'da neredeyse bütün büyük devletler devlet kurumunda Çin'i yasakladılar. Bu alarm vermesi gerekiyor size. Yani devlet diyorsa ki hani şimdi kullanıcı bir siktir et öncelikle. Devlet olarak siz kullanmayacaksınız diyorsa burada espiyonaj faaliyeti var kesinlikle.
Çok net. Bizde niye hala yasaklamadılar onu da anlayamıyorum aslında. Çok da sıkıntıya düşürecek bir şey değil. Yani Çin'le aramız bozulmaz. <laughs> Devlet kademesinde TikTok kullanmayacaksınız diye. Hem de hatta şey bile yapar. Özellikle bazı askerlerin kullandığı şey TikTok şeylerini görüyorum da biraz imajımıza da yarar yani yasaklatmak. Buydu değil mi?
Evet abi buydu.
Sinan Oğan konu.
Teşekkür ederiz bilgilendirmen için. Çok soruldu bu da, merak edildi. Hani Erlik'e sor, Sinan Oğan bunun hakkında konuştu, ne diyor falan yani.
Doğru konuşmuş. Doğru konuşmuş. Vizyon meselesi. Kutlarım kendisini yani. Bunu niye diğer kimse konuşmuyor? Niye değinmiyor? Çünkü milli güvenlik meselesi. Diğer adaylar da konuşsa keşke. Burada bir pres yapılsa da en azından şimdilik bir şey yasağı çıksa TikTok için. Devlet kademesine yasaklansa. Çok basit bir şekilde çıkar.
Avrupa genelinde şu an kamu kurumlarında yasaklandı diye biliyorum ben takip ettiğime göre. Yani Türkiye'de onu yapsa iyi olur.
Sebebini sen anla artık yani. Adamların demek ki bir çekincesi var. Çıkar bir iki sene falan çıkar bir araştırma. Bir gazeteci bunun şeyini yapar, belgeselini. Öğreniriz niye yasakladıklarını.